Merhaba arkadaşlar, araç içi kamera ikinci tanıtım videosuyla birlikteyiz. Daha önce farklı bir markayı tanıtmıştık. Aslında yaygın olan da oydu. Ee, şu anda onun fiyatının çok pahalanması ve piyasada az bulunurluğu e, dolayısıyla bizi bu markaya itti. Bu marka da Türkiye'ye yeni gelmiş. Şuradan da göreceğiniz üzere Xiaomi'nin ekosisteminde bir marka olarak önümüze çıktı. Herhangi bir YouTube'da bir videosu yok açıkçası. Sadece kendi hesapları e, videoları yüklemiş. Aslında e, bayağı özellikli olduğunu biliyoruz. yüz yetmiş derece açıyla çekiyor. Aynı zamanda G P S'i var. Ama e, malzeme kalitesi bir önceki tanıttığım markayla aynı değil. Bakalım başka neler var kutuda. Kabloları için aparatlar arabada hani dağınık durmasın diye. Bu ha, iyi olmuş bu yedek. Bu da araba camına e, yapıştırıyoruz bunu. Ondan sonra araba camına bunu yapıştırıyoruz gibi. Şimdi burada bir dezavantaj görüyorum. Şimdi sadece çakmaklıktan güç alıyor gibi duruyor. Bu bir dezavantaj. Burası Type-C ve kablosu çok uzun. Hani iki seçenek olsaydı, çünkü bir önceki e, araç kameramızda bu kablo U S B'liydi. Buraya U S B takılıyordu. Sonra çakmak, yani iki alternatifliydi. Bir de şimdi yapıştırıp arabada deneyimleyelim isterseniz.
Recording started. Wi-Fi is on.